Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle gene kısa bir kripto para analizi yapacağız. Zira arkadaşlar güzel hareketler var, güzel sinyaller var. Onlardan bahsedeceğim sizlere. En sonki videoyu hatırlarsanız arkadaşlar orada zaten dokuz bin sekiz yüz dolar bandına kadar bir hareket gelebileceğinden bahsetmiştim sizlere. Zira saatlik bazlarda olumlu sinyallerimiz vardı. Şu anda bunların meyvesini yiyoruz aslında. Hatta ve hatta bir saatlik bazda arkadaşlar ben videoyu çekerken buralardaydık ve uyumsuzluklarımız vardı. Bildiğiniz gibi biz uyumsuzluklardan sonra ilk etapta buluta kadar bir geri çekilme bekliyoruz arkadaşlar. E, ve bakın hatta bu seviyeyi de dokuz bin iki yüz dolar diye vermiştim sizlere. Şu bölgeleri görüyorsunuz. Tam olarak buluta değdiği yerlerde dokuz bin iki yüz dolar seviyesinde bir alıcıyla karşılaşıp tekrardan yönünü yukarıya doğru çevirdi. Şimdi önemli sinyaller var arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğim sizlere. Kendi kişisel görüşlerim nedir bunları söyleyeceğim. Yani nereye kadar hareket gelebilir, nereye kadar devam edebilir, önemli seviyeler nereler, bunları konuşacağız. Bir de ayrıyeten bildiğiniz gibi birkaç gündür X R P e, diğer coinlerden ayrışarak yukarıya doğru daha sert hareketler yapıyor. Çok fazla yorumlarda X R P'ye değinmemi isteyen arkadaşlar oldu. Bir de kısaca X R P'ye değineceğim. Yani X R P'nin bu hareketlerini zaten e, arkadaşlar bu kanalı böyle uzun süredir takip eden arkadaşlar varsa hatırlayacaklar. Zaten X R P'nin Bitcoin bazındaki grafiğinde uyumsuzluklarımız vardı. Biz böyle bir hareket bekliyorduk. Yani yukarıya doğru bir harekette işte Bitcoin yüzde beş yükseliyorsa X R P yüzde on yükselir ve Bitcoin bazında değerlenir diye konuşmuştuk arkadaşlar. Yani sürpriz bir olay yok aslında. Ee, beklediğimiz olaylar arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ben bir miktar alım yaptım arkadaşlar. Paramın bir miktarıyla e, alım gerçekleştirdim. dokuz bin sekiz yüz dolar bandına kadar bir hareket bekliyorum. dokuz bin sekiz yüz dolar bandı zaten bizim için önemli bir seviye. Geçenki videoda üstüne basa basa değinmiştim bu seviyenin neden önemli olduğunu. Yani şu anda dokuz bin sekiz yüze kadar aldığım bu malları tutmayı planlıyorum. Dediğim gibi dokuz bin sekiz yüz dolar bandında yapacağı hareketler arkadaşlar benim bu malları satacağımı veya tutmaya devam edeceğimi belirleyecek e, olay olacak. Ama şu an için dediğim gibi ilk etapta dokuz bin sekiz yüz dolar bandına kadar bir hareket beklemekteyim. Şimdi sevgili dostlar neden böyle bir hareket bekliyorum? Bakın sizlerle şimdi hareketli ortalamaları açacağız. Zira elli günlük hareketli ortalamamız e, önemli bir seviyedir bizim için. Ve bu e, seviye arkadaşlar dokuz bin üç yüz seksen dolardan geçiyor. Bakın şurada açtıktan sonra şimdi ayarlarını yapacağım sizlerle birlikte. Şunu hemen elli yapıyorum.
elli yaptıktan sonra arkadaşlar şurada belirginleşmesi açısından rengini siyah yapalım. Biraz da şöyle kalınlaştıralım. Şimdi buradan arkadaşlar ben günlük bazı geçtiğim zaman bakın bu siyah çizgi benim elli günlük hareketli ortalamam olmuş oluyor. Şimdi elli günlük hareketli ortalamalar arkadaşlar takip edilmesi önemlidir. Yani yukarıya doğru kırılması olumlu, aşağıya doğru kırılması da e, olumsuz olarak karşılanır. Yani şöyle söyleyeyim daha basit bir tabirle. elli günlük hareketli ortalamanın üstünde kapanışlar yapması e, Bitcoin'in üstündeki veya enstrümanın üstündeki arkadaşlar alım baskısını arttırır. Tam tersi durumlarda e, satış baskısını e, arttıran unsurlar. Ve dün gelen hareket arkadaşlar bakın burada tam olarak e, bu seviyeden dönmüştü. Ve şu anda Bitcoin e, bu elli günlük hareketli ortalamamız dokuz bin üç yüz seksen noktasından geçiyor. Ve şu anda da gördüğünüz gibi dokuz bin dört yüz civarlarında fiyatlanıyoruz. E, buranın üstünde yapacağı saatlik bazdaki kapanışlar arkadaşlar Bitcoin'i yukarıya doğru itecektir. O yüzden e, bu seviyenin takibi önemli. E, dokuz bin üç yüz seksen noktasından geçmekte bu seviye. Yani şu anda buranın üstünde kapanışlar yapması dediğim gibi bu dokuz bin sekiz yüz dolar beklentimi de ekstra güçlendirmiş oldu şu anda. E, dokuz bin sekiz yüz dolar zaten bizim için haftalık bazda düşen trend çizgimize denk gelmekte. Orada yapacağı hareketler arkadaşlar benim için önemli. E, o seviyeler geldiği zaman e, konuşuruz dostlar. E, şu an için dediğim gibi e, dokuz bin sekiz yüze kadar bir yolu olduğunu düşünüyorum e, Bitcoin'in. Yani genelde ben e, bildiğiniz gibi hareketli ortalama e, takip etmiyorum arkadaşlar. Zaten bu elli günlük hareketli ortalama bizim dört saatlik bazdaki bulutumuza denk geliyor kabaca. O yüzden genelde dört saatlik bazdaki bulut takiplerini yaparım e, dostlar. elli günlük hareketli ortalamayı e, çok fazla açmıyorum ama aynı anlama geliyor. E, aklınızda bulunsun diye gösterdim. Şimdi dediğim gibi buranın üstünde kapanışlar yapıyoruz. Şu anda dokuz bin üç yüz seksen noktasının üstündeyiz. E, buralarda kapanış yapması Bitcoin'i yukarıya doğru itecektir. Ve, ve dediğim gibi şu anda ilk beklediğim nokta dokuz bin sekiz yüz dolar bandı. Kendimde bir miktar alım yaptım arkadaşlar. E, şu anda beklemedeyim. Şimdi şurada şu ortalamayı kaldırıyorum şimdi arkadaşlar. E, buradan bakın dört saat bazı geçtiğimiz zaman da zaten bulutun üst noktasındayız. Bu Bitcoin adına ikinci olumlu sinyalimiz. Ayrıca bir saatlik bazı geçtiğimiz zaman da arkadaşlar şuradaki uyumsuzlukların etkisiyle bakın buluta kadar geri çekildik. Tam olarak buluta değdiğimiz yerlerde tekrardan yönümüzü yukarıya doğru çevirdik. Ayrıca şurada da arkadaşlar şu bölgede e, bakın gördüğünüz gibi bir e, boğa bayrağı oluşumu var. Bu da Bitcoin adına benim gözümde olumlu bir sinyal. Şimdilik Bitcoin adına e, söyleyeceklerim bu kadar dostlarım. E, ayrıca dokuz bin sekiz yüz dolar bandı geldiği zaman e, tekrardan değerlendirme yaparız. Şu an için dediğim gibi e, dokuz bin üç yüz seksen noktasının üstünde kaldığı sürece, aşağıya doğru bir kırılım yapmadığı sürece arkadaşlar dokuz bin sekiz yüz dolar bandına kadar yolu olduğunu düşünüyorum ben Bitcoin'in. Ayrıyeten de e, düşüş beklentim bitti mi, ortadan kalktı mı diye soran dostlarım olacaktır eminim ki. Arkadaşlar o seviye bildiğiniz gibi dokuz bin sekiz yüz dolar bandı geldiği zaman konuşuruz.
Şu an saatlik bazlardaki olumlu sinyallerin etkisiyle dokuz bin sekiz yüze kadar bir yükseliş beklemekteyim. Şimdi sevgili arkadaşlar, buradan sizlerle bir X R P'ye geçeceğim. X R P'nin çok fazla soru geldi çünkü. X R P Bitcoin grafiğini açıyorum arkadaşlar. Şimdi X R P Bitcoin grafiğini açtığımız zaman hatırlarsanız şu bölgelerdeyken ben sizlerle bir video paylaşmıştım. Ve X R P Bitcoin grafiğinde uyumsuzluklar olduğunu ve bu uyumsuzlukların etkisiyle arkadaşlar ilk etapta buluta kadar bir yükseliş geleceğinden bahsetmiştik. Zaten bu bizim çok klasik bir olayımız arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Tabi buradaki bu uyumsuzluğu günlük bazda yakaladığımız için hemen böyle saatlik bazlarda yakaladığımız sinyaller gibi arkadaşlar hemen etkisini göstermiyor. Biraz daha yavaş gösteriyor. Ama gördüğünüz gibi arkadaşlar tam olarak buluta kadar hareketimizi gerçekleştirdi e, X R P. Yani yükseliş oldu genel olarak kripto paralarda. Bakın Bitcoin yüzde iki yükselirken X R P yüzde sekiz yükseldi. E, tam olarak o zamanlarki e, konuştuğumuz mevzular aslında. O yüzden e, benim için sürpriz olmadı açıkçası. Ayrıyeten X R P'nin normal X R P dolar grafiğine geçtiğimiz zaman da arkadaşlar bakın burada da e, bulutun üst noktası zaten düz bir çizgi haline almış. E, takıldığı yer çok çok normal bir yer dostlarım. E, buradan kendisini kurtardığı zaman günlük bazdaki bu bulutun üst noktasını arkadaşlar kendisini kurtardığı zaman e, daha da sert hareketler yapacaktır. E, buradan kurtulduktan sonra ilk etapta bakın daha önce e, direnç noktası olarak karşısına çıkan bakın şu bölge e, yirmi üç sentlerin gelmesi beklenebilir. Şimdi buradan arkadaşlar madem e, altcoin'lere girdik, kısaca bir Ethereum'a da değinelim. Şimdi Ethereum'un da grafiğine baktığımız zaman bakın burada e, buluta kadar geri çekilmesini yapmış. Buluta geri çekildikten sonra arkadaşlar buluta değdiği yerlerden tekrardan yönünü yukarıya doğru çevirdiğini görüyoruz. Şimdi önemli seviye neresi? Hemen zaten bizim gözümüze çarpıyor arkadaşlar şu bölge. Yani bu bölge neden önemli? Bakın dostlar bu bölgede e, şuralarda direnç olarak karşımıza çıkmış. Şu bölgelerde birçok kez e, direnç olarak karşımıza çıkmış. Yani kritik bir seviye olduğunu söylüyor aslında. Şu anda bulunduğu iki yüz kırk sekiz dolar seviyeleri. Buranın üstüne atıp e, buralarda kapanış yaptığı zaman arkadaşlar gideceği yer bakın direkt e, daha önce satış yediği nokta olan iki yüz seksen dolar bandı olacaktır e, Ethereum'un da. Zaten iki yüz seksen dört dolar bandı da aşıldığı zaman arkadaşlar aynı e, Bitcoin'de dokuz bin sekiz yüz dolar bandı neyse bu seviyede onun için e, o diyebiliriz. Alımlar ekstra hızlanacak ve ciddi manada bir boğa piyasasına girecektir Ethereum'da. Ama dediğim gibi şu anda altcoin'lerin yönünü takip etmek açısından arkadaşlar ben genel olarak tüm altcoin'leri ilgilendiren Bitcoin üzerinden analiz yapmayı seçiyorum. Zira çünkü Bitcoin'in yapacağı hareketler aslında tüm coin'leri ilgilendiriyor. Ve genel olarak da benzer hareketler yaptıkları için, yani benzer hareket dediğim şöyle, Bitcoin yükseliyorsa altcoin'ler de yükseliyor, düşüyorsa kripto paralar da düşüyor. Yani bir de yüzdeler değişiyor. İşte Bitcoin yüzde iki yükseliyorsa X R P yüzde sekiz yükseliyor, e, vesaire vesaire gibi. O yüzden e, şu anda Bitcoin üzerinden gitmek daha mantıklı bence. Bitcoin üzerinden de arkadaşlar gerekli seviyeleri verdim, söyledim sizlere.
Ayrıyeten katıl butonunu kullanarak arkadaşlar e, kanala destek olabilirsiniz. Aylık on T L, günlük otuz kuruşa denk gelmekte. Ayrıyeten oradaki kapalı gruplarımızda da e, gün içinde paylaşımlar yapıyorum. Ayrıyeten fırsat olarak gördüğümüz altcoin'lerin de e, paylaşımlarını yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. E, şu an için söyleyeceklerim bu kadar. Yarın akşam tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar, bol kazançlar.